Ee, ne alaka lan? Neyse hepimiz yaptı arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi yani hemen parçasını çektirdiniz. Helal olsun size. Ya bu kadar mı seviyorsunuz oğlum ya? İzlenme beşi geçti. Galiba yirmi oldu. Like'da dört. Yani ne diyeyim, sağ olun. Yani yenisi helal olsun size. Hadi. Al- alabiliriz şunu. Aldım, süper. Ama ilk şunu da alayım. Ee, evet arkadaşlar, e, şimdi hoş geldiniz dedim ama. Evet, altı kişi kaldı ve altı yükleyeyim. Ee, arada bir internet çekmeyebilir. Ee, ama bu olacak da. Gel bakayım bro. Kral Yusuf gel. Ben kralları öldürmüş adamım. İnternet bile çekse. Sağda e, virüs şeyi var. Demek ki bu e, virüs var ama ben nasıl oyun oynuyorum bilmiyorum. Ben çok kral öldürmüş adamım oğlum, sana hayırdır.
Let's do this.
Evet, burada Casper var. Casper abi yapma abi. Vur. Casper gitti. Ee, kral da gitsin. Evet, çünkü ben çok kral öldürmüş adamım. Ne kaçıyorsun lan? Adama bak. Oğlum bir tane vursam gidecek. Güzel. Ee, iyi. Biraz bana kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, ben az önceki videoda dedim ki yani bu videoda alırım o kromatı dedim. Şimdi aklıma geldi, kusura bakmayın. Neyse, görevleri de zaten dolduruyoruz. Bunu alacağım ondan sonra ama yani bu part bitene kadar ama illaki o bir tane kromatı açacağız arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Bu arada e, dükkanın yıldız puanıyla e, kostümler gelmiş. Mesela Haydut Colt gelmiş beş yüze. Diğerine bakmadım yani. Ama almayacağım tabi. Çünkü ileride böyle aa doğru kutu var gitmişti diyecektim. E, yıldız puanlarıyla kutu falan açarım. Büyük kutu e, sonra mega kutu falan açarım dedim ama o eski günler eskide kaldı.
Galiba Porçay'ın bir sözü vardı. Ee, bitti diye üzülmeyin, yaşandı diye sevinin. Güzel bir söz gerçekten. Şunları kırmak istiyorum. O eski günleri özledim lan. Kutu açıyordum böyle. Böyle Leon falan çıkmıştı arkadaşlar bana. Tabi bu yan hesabım. Ya da e, ana hesabımda elli dört tane var. Abi hayır, nasıl gördü? Otomatik basmış ya. O dislike sana lan. O dislike sana. Adam bak. Gri ben e, görevi olsun diye yapıyorum ha. Yıldız puanıyla alakası yok da. E, açılır mısın? Şuraya koyayım. İlla burada çekecek değil mi? Ah tamam. E, beş yüz kasmışız. Devam ediyoruz. Açık grayla görevi bitirelim. Burada üç maç kalmış zaten. Hemen dedik halledebiliriz. Ee, sıkılıyorum ben de, ne yapayım? Açılana kadar şuna bak. Oyuncular ne? Oğlum bari benim sayı bir yaz oraya ya. Benim var çünkü. Ben bir taneyim yani. Yani öyle ittifak olarak değil de yani. Ben bir kişi olarak sayılıyorum. Saymıyorum. Ya böyle bir şey yok, bari çıkışa bas ya. Ay. Boşuna kupa düşürüyor beni. Ay bunlar A F K gördüm direkt öldürüyor bunlar da ya. Oğlum boş yapma lan, çıkışa bas. Felix boş yapma. Yenildin. Bir de büyük büyük yazıyor var ya. Ay, insan iyice toksik ediyor. Bir de çık oğlum ya. Evet çıkmıyor. Ne yapacağım bilmiyorum ama çıkıp gidiyorum yani. İnsanda biraz acıma duygusu olur diyeceğim de oynayamayacağım ki zaten. Ay. Açıl. Açılsam açıl. Ha tamam. Nasrettin Hoca eyvallah. Sağ ol. Açılsam açıl. Evet. E, bu Nasrettin Hoca'yı biliyor. Bu arada e, Harika Panda Hayran'ın böyle bir kulübü var. Gelebilirsiniz. Adı Keskin Nişancı. Benim en aşağı olduğuma bakmayın lan. Benim yan hesabım e, yirmi bin beş yüz kupa lan burada ya. Ne şunları da arkadaşlık isteği atayım. Tamam. E, Keskin Nişancı kulübüne girebilirsiniz. En az bin kupa. Yani kasabilirsiniz. E, kulübe gittiği kitiyle de gelebilirsiniz. Burada hiç oynamıyorsunuz. <laughs> Boş verin, boş verin. Evet, Eren Promo yükleniliyor yazısını gördünüz. Bitti kanka, bitti kanka. Girelim. <clears throat> İnşallah bu sefer internet çeker. De altın dakika dolmuş. Oğlum daha iki üç maç attım lan. Daha zaman valla ak akıp geçiyor valla arkadaşlar.
Uy, fake bak. Fake'i gördünüz mü? sekiz bitten nasıl kaçtım? Sağ sol fake bum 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 top man. Ya şunu bir vuramıyorum ya. sekiz bit kilimi çaldı. İntikam alınıyor. Ay sen çok dojladığım var lan. Sen hayırdır? Evet, Carl orada büyük bir bomba yedi. Dynamite gitti. Carl da gitsin. Carl da gitsin abi. Abi yanlışlıkla vurarak göründüm ya. Git abi. Tamam. Abi orada bir tane yükü bırakmış. Onu almaya gitti değil mi? Abi El Primo hem de ultili. Hem de ultili. Çok dikkat. Ee... Ya ultili değilmiş ya, tamam, sıkıntı yok. Ultili değilse sıkıntı değil abi valla. Benim için. Aa! Birindeymiş. Adama bak. Ay, nasıl ulti kalsın sen hemen? Kaçma lan. Adama bak, can azalınca kaçıyor. Canavar arkan bana saldırıyor. Taktik yapıyor adam. Tabii taktiği herkes kullanıyor da. Verdi lan. Abi ölmedi. Abi hayır. Abi hayır. Abi virüs tam zamanda. Gelme. Abi ne yapıyorsun? Kafaya gel. Ay, kafanı, kafasını yedi. Lan gaz. Ay vallahi ay, gaz ölmüş. Ay bak orada ölseydim var ya ağır söverdim. İçimden. Evet. Çünkü saygısızlık yapmak istemem. İki maç kaldı. Oynayalım. Francık. Böyle bir şey. Adı Star bu arada. Aa, bir kişi bizi, beni izliyor. Oğlum İnşallah arka planda vardır ya. Çünkü o e, part birde bana yorum atmış. Dedi ki part ikisini beraber çekelim mi? Ben olur tamam falan dedim ama oyunda yoktu. Ben de tek başıma çektim. İnşallah olur ya. Şimdi zaman çıktı da belki kulübe bir şey yazıyor olabilir. Çünkü hala kulüp değil. Evet, Darley sana gel. N K J almış. Hashtag Brawl Stars. Sen Brawl Stars değilsin. Çünkü o Brawl Stars yazmış. İlk cümle yanlış kardeşim. İlk cümle yanlış. Daha okuma yazmayı öğren ondan sonra. Yani böyle bal B A L W Star. Yani B L R E, W ters çevirmeli. Lan! Abi ultiyi yanlış yere bastım ya. Abi inşallah arkadan vardım ama.
Aa Buster. Buster şeydi, İnan mıydı neydi? İnan olabilir, İnan olabilir. Şuraya yazmıştı. Ne sen misin? Ben Furkan. Tamam Furkan'mış. Furkan gel. Galiba kulübe bir şey yazıyor. Adım böyle oldu. Ya Furkan yapma oğlum ya. Seni şimdi izleyecek miyim? Neyse izleyeyim bakayım. Proluğu nasılmış. Hadi bakalım. Bakalım. Tabii produr tabii. Ee, Tara almış. Güzel. Ee, orada Mortis pusuyor biliyor musun? O beni duymuyor ama neyse. Ya ulti niye o kadar boşalttın? Oğlum çekmiyor oğlum, yapma şunu ya. Telefon ters dönüyor. Evet bunlar burada pusuyor. Aa sıkışıyorlar sıkışıyorlar sıkışıyorlar. Ortada kaldılar ortada kaldılar. Aa sıkışıyorlar arkadaşlar. Pembe takım sarı takım ve mavi takıma sıkışıyorlar. Bu arada bu on yüklü salmaz. Bunlar kaçarlarsa Tara ulti basar. Oğlum Tara ne yapıyorsun? Tara kendine gel. Bak e, şey ölürse var arasında sıçayım. Pembe takıma Surge kaçtı. Surge. Surge öldürün. Evet güzel bunları iyi. Aha. Aha saldırın. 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 Ee, o, ay şu pembe takım öldür. İki kişi kalacak hadi. Ay ya işte iki tane takım kalacak. Saldırın. Güzel ultiyi de hasar vermedi. Hayır öldü. Hayır bastır. Hayır bastır. Bastır bastır. Bastırıyorum abi. <laughs> Oğlum. Hangisi? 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 Hadi. Hadi bastır alabilirsin bak. Alabilirsin ama şimdi takım arkadaşı doğacak. Ve, ve doğacak. Çok az kaldı. Ve doğdu. Hadi. Alacaklar. Aldılar. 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 Saldırıyorlar. Helal be. Abi iyi takım çalışması yaptılar. Süper oynadılar. Aşırı iyi oynadılar. Ee, hemen Furkan'ı davet edelim. Bunlar gerçekten iyi oynadılar. Tamam o Furkan'mış, tamam. Yazmaya gerek yok, tamam. Gelelim oynayalım. Yani harika panda her ayarında olsaydı iyi olurdu. Şimdi ben Furkan diyecek. İnan sen misin lan? Furkan kim? Hayır yani.
Bir de e, inan bir şey demişti. Neydi? Ha, benim adım bir şeydi. Babamın adı İnan'dı. Furkan olabilir mi? Şu an olabilir. Ha tamam. Tamam ya tamam. Kendi adı Furkan'mış demek ki. Tamam Furkan. Okay. Come on. Hadi. Alabiliriz Furkan hadi. Hadi Furki. <laughs> Hadi. Bak çok güçlüyüz biz İnan. Ay karıştırıyorum da yani. Adı İnan yani. Ayrışkınlık yaptı. İnan Yılmaz. Tamam ben bir yük alayım sana saldır Furkan. Furki ya Furki ya. Ee, kırmızı takım fena. Evet. Saldır sarı takım. Saldır Furkan. Aha bu iyi öldürdü onu. Pembe takım. Abi yapma. Buz gelme, baz gelme. Baz seni bazlama yapar bak. Abi özür dilerim Furkan ya. Evet.
Teamwork makes the dream work.
Saçma sapan şeyler. Oo, Chester'a bak. Ee, bir dakika ne yazacaktım? Heh. Ee, benim de Chester'ım var ama kostümlü değil ya.
All aboard the pain train! Woo woo!
Tamam ben e, şeyden devam edeyim. Birinci olmamız lazım. Ya da ikinci olmamız lazım. Görev tamamlanıyor.
Teamwork makes the dream work.
Aa, değil. <laughs> Hadi. Haydi bakalım. Ee, Furkan galiba internet çekme olabilir. O, ha, tamam oyna tamam tamam. Ee, biraz vermezsen iyi olacak. Tamam. Güzel. Gel Furkan'la şu sağdaki şey moralim görmezden gelelim arkadaşlar. Şimdi gitti, yeniden gelecektir kesin. Aman bak maçtayken reklam çıkmasın.
Teamwork for the Yeah, you go first.
Yani reklamdaki virüs yani ne yapayım yani oğlum virüs bulaştı galiba çok uygulama yüklemekten. Ama yani onlarda da video yapıyorum. O internet çekmiyor. Yürek mi yedin kardeşim? Güzel. Aha görev doldu. Abi yapma. Abi özlerim ya. Adı iki bin on.
Görev tuttum ama yani ikinci olduğumuza kızmaz bence. Yani ikincilik de iyi.
To brawl or not to brawl?
Yani bir galibiyet türü ikincilikte. Ve bunu aldıktan sonra bir kromatik karakter açıyoruz.
Was that a question?
Ee, ya kolayından bir iki yüz ellilik versen yeter. Ee,
You have a strategy.
Poco olsun ya.
Aw, aren't you special?
Ee, rütbesi az zaten, bir seviye ama onu yükseltelim bence.
Too bad, man.
Tamam. Alt seviye. Süper. Ah, girelim. Hadi abi. beş beş maç kazansak yeter. Oh. İle bu arada e, İstanbul'daysanız bilirsiniz. E, hava aşırı felaket soğuk. Yani İstanbul Esenyurt'ta. Evet. Yaşadığım şey verdim. Yani bana baskına geleceksiniz. Ay Mortis. Ee, yardım eder misin Furkan? Furkan arkamda dur oğlum.
Turning it up to eleven.
Yükümü çaldı. Aa, ezan okunuyor. Bir dakika. Amin. Geldim arkadaşlar. Geldim. Geldim. Al al. Süper. Ee, tam zamanında yaptım. Yani yavaş okudum tabii. Hızlı okuyup öyle hemen oyuna döneceğim diye hızlı okumadım tabii. Öyle bir şey asla yapmam ben. Bir oyun için yani dua mı etmeyeceğim yani. Evet, Byron ulti atacak, ben orada e, durmayayım abi. <laughs> E, ben buraya geçebilirim çünkü bütün takımlar burada. Ay şu saldırın. Süper. Güzel.
Friends.
Ee, pusalım. Şimdi öldürdüler. Evet. Şimdi ben burada doğrayayım Furkan'ı. Tamam. Kesinlikle görmedi arkadaşlar. Şimdi ay benim on yüküm vardı abi. Furkan'ın sıfır iki var. Abi Furkan ne yapıyorsun Furkan? Yerimizi belli ettin. Furki Furki. Ne yapıyorsun oğlum? Hop. Hayır. Saldır. Saldır. Alabiliriz. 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 Saldır. İşte bu.
Abi eğer Poco olmasaydım e, can basamayacaktım. Furkan ölecekti. Byron da e, Furkan'a harcayacak mermi bulup yani Furkan'a o kadar fazla mermi harcadı ki ama ben e, Furkan'ı iyileştirdiğim için bir tur mermi kaybetti ve hemen salıp aldık. Eğer e, Furkan'ı iyileştirmeseydim
The best brawlers make the best teams.
Furkan'ı iyileştirmeseydim bir tur mermisi olacaktı ve o mermilerle de beni öldürecekti. Gerçekten hem de zehiri var yani Byron'un. Yani <laughs> iyi ki Poco aldım da diyorum sen.
Let's get this party started.
E, Furkan sen şuraya git. Bak canını azalttım senin için. İki vuruş, hatta üç vuruş yapayım ona. Bak sevdiğim birisin. Eski bir arkadaşımsın. İnanmadım lan ben az önce ona. Ya Furkan e, ağız alışkanlığı valla. Kusura bakma. Evet. Hmm. Ruslar var. Ama Edgar'ın ultisi ay aksesuar var abi. Ay şu Edgar'lardan nefret ediyorum ya Poco olunca. Ya Furkan gözüktün oğlum. <laughs> Aa şimdi seni öldürmeye gelecekler. Diyorlar ki burada birisi var. Aha Edgar geliyor. Ultili yedi yüklü Edgar. Uzak dur lan bizden. Evet. Alacak anahtarı. Yani L A N dediğim için. Aa bana atlayacak. Furkan ne yaptın? Abi. Oğlum ne oluyor lan, tükürüğümü yuttum. Ay. Furkan oradan kaçabilirdin oğlum ya. Niye öyle yaptın? Neyse oğlum canın sağ olsun, canın sağ olsun. Ee, iyileş yapalım. beş maç kazandı zaten. Ee, sabrım yetmez diye. <laughs>
Teamwork makes the dream work.
Ee, sıkıntı yok. Asla sıkıntı yok.
Time to take care of the weeds.
Aa, Rosa. Abi hayır, yakın dövüşçü alma. Bence yakın dövüşçü alma da yani sen bilirsin. Yani böyle pusu, yani pusacaksan iyi olur. Böyle pusacaksan böyle Shelly, Edgar, Bull ve Rosa. Başka e, Darryl. Hmm, başka ne var ki? Yani yakında güzel vurabilecek Tara. Tara fazla hasar değil de böyle max seviyedeyse süper olur. Yani şu kutuları kaldırmasaydı keşke oyun ya. Yani niye kaldırdık yani? Oyunun amacı neydi?
Not cool.
Eee görüşürüz.
Ama ben aldım bir. Ama yükleri o aldı. Abi Buster, Furkan sen ne yapıyorsun? Hayır. Lan. Lan yeter lan. Yeter lan. Furkan kanka intikamını aldım. Sen merak etme, pocu olsam bile alırım o intikamını. Merak etme sen. Oğlum iki yüz daha canım olmasa, iki yüz tane can istiyorum oğlum. Bir tane yük alsam on bine canım ulaşacak. Ne oluyor lan? Hop. İşte bu abi. Ay biz süper oynadık ya. Ee, çünkü ben e, en sonlarda iyi oynadım. Ama Buster'da yani Furkan'da şey e, ilk yerde iyi iyi kill alıp iyi şey yük topladı. O yüzden ikimiz sayesinde güzel bir win aldık. Ee, bir tane daha maç atalım bakalım.
Hello, hello, hello.
Hadi iyi iyileşirsek. Aa iyileşme mi? Bir de iyileşme bir tek biliyorum ben.
Let's get this party started.
Benim iyileşme görevim vardı. Ben gazını hep orada duracağım. Sen geç şuraya Furkan. Sen şöyle bir e, kolaylık yapayım. İki tane vurdum kusura bakma neyse. Ee, gaz gelebilir misin artık? Bir sene bekliyorum sabahtan beri. Gaz gelene kadar ben de şunları... Ha tamam. Hoş geldin, hoş geldin. Yani Furkan özür dilerim. Sonra savaşırken ben burada şey iyileşme görevimi yapıyorum. Ama yani illaki bu partta alacağım yani. Yani bu partlarda illaki kromatiği alacağım. Garantileyeceğim. Öyle böyle şeyleşelim. Oğlum kaç kilo alıyorsun lan? Oğlum Furkan o kadar kilo alıyorsun ki canım git git bitmiyor lan. Aha. Bak işte bu sıkıntı. Şimdi beni arayacak. Oğlum görevimi yapamam bu arada, fark ederler. Ama ucundan bir, bir binlik yesin. Abi iki binlik gitti, ne yapıyorsun? Aha. Tamam Furkan gel, sıkıntı yok. İyileşme görevimi yapayım. O bana yeter.
Wow, dude.
E, bence dolmuş olabilir belki. Böyle binlik ya, evet. Ay Furkan özür dilerim gerçekten görev için. Valla.
Not cool.
Ay gaz il yani haritayı yok etmeden. Aa birisi izliyor. Harikamanları ne hadi inşallah o izlesin ya.
Ay benim ama şunu görevimi bitirmem lazım. Abi hayır, öleceğim öleceğim öleceğim. Hayır. Ama güzel iyileşiyorum bu arada. İyileşim görevim var da o yüzden kusura bakmayın. Abi inşallah harika bana yayın izliyordur ya. Ay onunla oynamak çok istiyorum bu arada. Bu part onunla oynamak istiyorum. Ama yani bir dakikası yirmi dört. Bayağı bir uzuyor. Oğlum Furkan sen ne yapıyorsun oğlum? Sen nasıl bir prosun ya? Furkan sen nasıl bir prosun oğlum? Oğlum tek başına kaç kilo aldın lan? Oğlum onu da ben alayım, bırak. Derli geldi. Saldır Furkan. Zorladım hadi. <laughs> Saldır işte bu. Abi Furkan sen nasıl bir prosun oğlum? Bitirdik. Ve kim gelmiş bakmam lazım. Bakmadan durmam bu arada. Ay başka birisi mi izlemiş? Neyse. Furkan'ın arkadaşı izlemiş galiba. Ve arkadaşlar hangisini açayım? Hmm, bak Gale'yi açabilirim. Lou'yu açabilirim. Albayraf'ı açabilirim. Gelin. Ay ben buz açmak istiyorum ya.
Resuscitation is my vocation.
Ay. Neyse. Ee, Albayraf mı Lou mu Gale mi? Bence Albayraf değil. Lou donduruyor. Gale ittiriyor.
Off I go.
Bak buradan vererek alabiliriz.
A frosty treat that'll keep you on your feet.
Ay ben Gale alayım ya. Yok cana bakayım.
Freeze.
Can olarak üç bin iki yüz.
I might be slow, but I can sure make it snow.
üç bin altı yüz bir sıfır Gale.
Try a bliss ball, y'all.
Hareketi normal.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Normal. İkisinin de puan. iki bir. E, hasar altı çarpı iki yüz seksen.
New and improved flavor sauce.
üç çarpı e, hangisi daha fazla lan? Yani, yani bence Gale'dir.
Never too old to be a bit bold.
Galiba. Doldurması çok hızlı.
Try a bliss ball, y'all.
Çok hızlı. Menzili çok uzun.
Off I go.
Uzun. E, iki iki beraber gidiyorlar. E, ulti hasarı dört bin iki yüz kırk.
Hello, hello, hello. Rosa is my name.
Ulti menzili uzun.
Scale still got it.
Çok uzun. Tamam abi Gale alıyorum ve hayırlı olsun. Gale üç iki Lou'yu yendi valla.
No rest for the wicked. Slow and steady wins the race.
Şarjım on bir.
I'm a coming, I'm a coming.
Yükseltelim. Ve evet oynayalım. Aldık vallahi Gale, hayırlı uğurlu olsun. Ee, ben de bir tane kromati var değil mi ya?
Slow and steady wins the race.
Hatırlamıyorum ama. Ee, alırım. Gale diyor ki biz arkadaşız diyor ama ben sana daha seni tanımıyorum. Abi.
Surge yapma oğlum. Furkan neredesin? Furkan! Tamam tamam Furkan kendini koymuş. Özür dilerim Furkan. Ya. Sıkıntı yok abi. Ülkenin zararı olmaz da videonun dakikası.
I'm a coming, I'm a coming.
Rosa is my name, botany's my game.
All aboard the pain train! Woo-woo!
Yazdım mesajımı. Tamam şimdi kulübe bakıyor okuyor. İyice bozuldu çünkü yirmi sekiz dakika. Evet, video bir şey demiyor. <laughs> Çok e...
Teamwork for the win! Yeah, you go first.
Arkadaşlar kendinize görüşürüz. Eğer part üçün gelmesini istiyorsanız hmm, iki like üç izlenmenin üstünde. Evet, kendinize görüşürüz ve bay bay. Bir gal aldım yani, bir hayırlı olsun dersiniz. Acaba Lou'yu mu alsaydım, Alvarez'ı mı alsaydım? Yoksa Gal'ı mı alsam, yorumlara yazabilirsiniz. Bay bay.